Merhaba arkadaşlar, bugün size Format Factory programını tanıtacağım. İşte şu program, Türkçe bir program. Dosyanın megabaytını veya gigabaytını azaltmaya yarıyor. Buradan ayarını ayarlayabiliyoruz. Yüksek kalite ve büyüklük. Ben bunu seçeyim. Tamam. Şimdi tüm dosyalar masa üstünde, ben öylesine bir video yapmıştım. Şunları sil. Hmm, masaüstü. Ben şöyle öylesine bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi gigabyte dokuz nokta seksen sekiz megabayt. Ben şimdi bunu başlatıyorum. O şuraya gelecek bitince. Yerel disk E dosyasında F F output var. Bakın bu o. Megabaytı azalıp gelecek. Bu bitince ben tekrar videoyu başlatacağım arkadaşlar. Burada da süresi var. Bakalım kaç dakikaya veya saniyeye bitecek. Bu bitince tekrar görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, tekrar geldim. Bu video bir dakika dokuz saniyede tamamlandı. Boyutu dokuz nokta seksen sekiz megabaytı. Bakalım şimdi kaç olmuş boyutu? iki nokta sekiz megabayt. Şunu kapayım. Başlatmadan önceki hali dokuz nokta seksen sekiz, şimdiki hali iki nokta sıfır sekiz. Gördüğünüz gibi videoda her şey aynı. Mesela bakın. Bakın yirmi saniye bu da. Böyle. Az önceki şimdiki yaptığımızda gösterelim editlediğimizi. Gördüğünüz gibi o da yirmi saniye. Yani gördüğünüz gibi bu Format Factory D O S programı bu işe, bu işe yarıyor yani güzel bir program. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.